Ah, ah, ah. Bu borsa bizim borsa. Borsada kim kime korsa. Tayyip, Emine, Kılıçdaroğlu, herkes burada. Hacimli işlemler seni bekler. Çılgın müdürler, agresif hackler, sapık menajerler. Yapılır satışlar her zaman, katıl sen de gelmeden zam atılır kaçlar. Alınır paralar, hisselerde artış var bu aralar. At parayı IBAN'a, kripto adresin yoksa döviz, parite, emtia. Hisse hortumlanmadan işlem iste, bas abicim oraya gelsin. Paralar bankaya düşme sakın çabukaya. Paran yoksa sat karını bankaya. Yaz açıklamaya dalba yok. Nasıl yani bankada para yok? Blockchain'den korkmadan çekersin paranı borsadan. Bozma deliği geç olmadan, banka bloke koymadan. Çek krediyi bankadan 14 güne kalmadan. Param bizde güvende, sat altını korkmadan. Ekonomi çöküşte, hisseler yükselişte. Uzmanına alo de, güvenmiyorsan sisteme. İşlem kapanır yarına, sat hemen altını zararına. Abi valla param yok, dert etme. Bizde sermaye yöntemi yok, gir Google'a bak. Abicim tek böbrek de yeter yaşamaya, ikincisine gerek yok. Mail gelmiş sigortadan, yarına kalmaz yatar paran. Sat arabanı değerlendir, sonra git tatile gül eğlendir. Enbiti olma, aç telefonu, fark etmez olsan evde, sokakta, yatakta. Yoksa paran boşsan hayatta. E-dövizci ol, paraları katla. Ben dövizci olmak istiyorum. Ben dövizci olmak istiyorum. Banka sana der şubeye gel. Yatırımdan bahsetme sakın, borsaya gel. Baktım bankadan hayır yok. Boş ver abicim, tefeciye yönel. Borsadan tüm parayı çekmişem. Güvenlik kodunu söyle abi. Ben buralara yıkıla yıkıla gelmişem. Çekemiyoruz parayı, bloklandık. Onaylandı bu da gitti, yine hortumlandık.